Serhat, Ünal, her yerde oyunu sıkıştırıyorlar. Aykut çok güzel bir fake attı rakibine. Şimdi Ünal, Ünal cezalar içerisinde, iyi top Ünal. Ünal deler gibi geçiyor defansın arasından. Aykut, Mehmet'ten sert bir şut. yirmi üçüncü dakika, durum sıfır sıfır. Guerra, Mazza, Francini. O gün bastırdı, bozdu ve bu kez Mehmet kullandı. Evet, havalandırıyor. Şut pozisyonu Ünal, korner mi diye bakıyorum. Ceza alanı içerisinde Saffet itiliyor. Tekrar Mehmet. İyi yere atıyor. Saffet vuruyor ve çizginin üzerinde Ünal, Aykut. Çok güzel yere attı. Saffet dinlendiriyor göğsünde. Dönüyor Muccioli. Tarafı, bir sol tarafı kullanıyoruz. Henüz kaleyi kullanamadık. Ünal, Tugay. İyi yere attı. Mehmet sert bir vuruş. Geliyor. Çok sert vuruyor, öyle sert. Üst üste her iki kanattan da korner kullanıyoruz. Arkaya düşüyor. Saffet'e gelmiyor. Yine Mehmet. Şimdi Orhan. Mehmet şık bir hareket. Bu kez iyi yere düşer mi? Bir kafa vur. Doğrudan kaleye mi? Korner yine. Evet, passız doğrudan kullanacak. Ya da Tugay'a da verebilir topu. Hazır bekliyor Tugay yanında. Hami vuruyor ve kim o yerdeki Bülent mi diye bak.